Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Wall Street analisti, S H I B'in Bitcoin'den daha iyi performans göstermesiyle Shiba Inu'ya yatırım yapmaktan mutlu olduğunu söyledi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bone, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Wall Street Mali Analisti Linda Jones, varlığın son zamanlardaki şok edici fiyat performansının ortasında, çeşitlendirilmiş kripto portföyündeki tokenler arasında Shiba Inu'yu memnuniyetle açıkladı. Shiba Inu'nun şok edici performansı. Piyasa takip kaynaklarından elde edilen veriler, Shiba Inu'nun son yirmi dört saat içinde ek yüzde yirmi iki artış kaydederek sıfır virgül dört sıfır iki bin altı yüz otuz altı dolardan işlem gördüğünü gösteriyor. Shiba Inu, üç gün önce patlayıcı bir rally başlatmıştı ve yirmi dört saatlik bir zaman diliminde yüzde yetmiş in üzerinde mühendislik yapmıştı. Sadece bir hafta önce S H I B sıfır virgül beş sıfır doksan dört dolar aralığında işlem görüyordu. Ancak S H I B, yüzde yüz yetmiş yedilik bir artışla sıfır virgül dört sıfır yirmi altı dolar eşiğinin üzerinde satış yaparak birkaç yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Bu şok edici performans, özellikle Shiba Inu'nun şu anda ilk ona girmenin eşiğinde olması nedeniyle topluluk üyelerinin kutlamalarına yol açtı. Özellikle Shiba Inu, Polkadot, Tron, Chainlink, Polygon, Toncoin ve Bitcoin Cash'i, B C H, yenerek şu anda on dört virgül beş milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip. Şimdi Shiba Inu, Avalanche, A V A, geride bırakarak en öne çıkan on kripto para biriminden biri olma yolunda ilerliyor. Wall Street uzmanı Shiba Inu'dan memnun. Genel olarak Shiba Inu'nun gidişatı, onu dijital varlık alanındaki en popüler paralar arasına yerleştiriyor. Sonuç olarak X R P yanlısı duruşuyla tanınan Wall Street uzmanı Linda Jones, Shiba Inu'ya yatırım yapmaktan duyduğu memnuniyeti ifade etmek için e başvurdu. Jones, K R P'nin sadık bir savunucusu olmaya devam ederken, akıllı bir yatırımcı olmanın çeşitlendirmeyi kucakladığını belirtti. Bu öncülde Shiba Inu'nun da aralarında bulunduğu üç kripto yatırımının artık yıllık Y T D ölçekte en iyi performans gösterenler arasında yer aldığını belirtti. Dahası Jones şunları ekledi: ve şu ana kadar hepsinin Bitcoin'den daha iyi performans göstermesi bana büyük mutluluk veriyor. Tweetine eşlik eden grafik, S H I B'in Ocak ayından bu yana yüzde doksan sekiz virgül altmış sekiz oranında büyüdüğünü gösteriyor. Özellikle bu yüzde, Jones ekran görüntüsünü aldığında S H I B'in sıfır virgül dört sıfır iki bin seksen iki dolardan işlem görmesi nedeniyle geçerlidir.
Daha güncel veriler Shiba Inu'nun yıllık yüzde yüz kırk dört artışla fiyatının sıfır virgül dört sıfır yirmi altı doların üzerinde olduğunu gösteriyor. Öte yandan Bitcoin, yazının yazıldığı sırada fiyatının altmış üç bin beş yüz kırk altı dolar olduğu göz önüne alındığında, yıldan yıla yalnızca yüzde elli virgül otuz üç artış gösterdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.